Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Pitek. Bugün sizlerle birlikte Beyblade kutu açılımı yapıyoruz. Dün gece uyuyamadım <laughs> çünkü sipariş ettiğim Beyblade'lerin gelmesini bekledim. Evet, bu Beyblade'leri bugün geldi ve sizinle birlikte çekiyoruz. Lishu'nun Beyblade'i de bu paketin içinde. Sonra bunları kapıştıracağız ve kiminki daha güçlü çıkacak. Şimdi açtım kutuyu ve içinden çıkan Beyblade'ler bu şekilde. Böyle atıcılarını da sipariş etmiştik. Bu ikisi atıcıları. Bu yanında hediye vermişler. Bu benim Beyblade'im. Bu da Lishu'nun Beyblade'i. Burada da nasıl yapılacağının talimatları yazıyor. Şimdi atıcıları açıyorum. Atıcılar metalfusion serisi için böyle. Bu da atılacak şeyi koyayım şuraya. Bu da metalfusion serisinden dört D Bazalt gibi, adı galiba oydu, çok bir hatırlamıyorum. Ee, kutusunu daha açmadan bile çok güzel duruyor. Montaj yapmadık, çok güzel. Şimdi paketi açıyorum. Baby, asıl Beyblade'imizi. İçinden Beyblade'in üstü, başka bir şey de yok. Beyblade'i açtım ve gerçek metal gibi çok sert parçaları bu, bu şekilde. Böyle saate benziyor şekli. Şimdi diğer paketi açıyorum. Diğer paketin içinden de alt kısmı ve bunun ne olduğunu bilmiyorum. Şimdi birleştireceğim. Yapım kılavuzuna göre ilk önce şu arkasındaki parçayı şuna takmamız lazım. Sonra alyanla takıyoruz, daha sıkıştırıyoruz. Sonra bu parçayı buraya doğru doğru bir şekilde taktıktan sonra üstüne bu saat gibi şekli takıyoruz. Ve ortasına bu vida gibi simgeyi yerleştiriyoruz.
Oldu galiba benimki böyle bir Beyblade.
Merhaba arkadaşlar, ben Lishu. Şimdi fırlatımcı, fırlatıcımı açacağım. Burada çekilecek şeyi var. Burada da e, Beyblade'i taktığımız bölüm var. Az sonra Beyblade'in kurulumunu da yapacağım. Beyblade'imiz bu şekilde. Açayım şimdi. Çok heyecanlıyım Beyblade için. Stickerlar çıktı. Pite'inkinde çıkmamıştı ama benimkinde çıktı. Bu nereden açılıyor? Makasla açayım bari. Ha, sonunda açtım. Burada yine alyans var. Burada Beyblade'in alt kısmı şu şekilde oturtmalıyız. Bunu buraya yerleştirdikten sonra olmadı galiba burası. Bakayım. Düzgün yerleştirmek gerekiyor tabii ki. Bunu buraya taktık. Bura böyle oldu. Alyansı da yaptık. Olmadı. <laughs> Niye olmadı ya? Ha, oldu galiba. Evet, Beyblade'imiz hazır. Şimdi stickerlarını yapıştıracağım da nereye yapıştıracağım hakkında hiçbir fikrim yok. Beyblade'i yapmayı başardım ama sticker'a baktım bulamadım. Artık sticker'da hatıra kalacak.
Videonun sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Sizce benim Beyblade'im mi? Ben Pite'in yani. Yoksa Lishu'nun Beyblade'i mi daha iyiydi? Yorumlara yazmayı unutmayın. Görüşürüz.